Merhabalar sevgili arkadaşlar. Şükür kavuşturana. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerin karşısında olmak benim için de büyük keyif. Şu an ülkemin her neresinden beni izliyorsanız her birinize ve her yere sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ben Yasemin Özkanlı. Sizlerle birlikte akademiye giriş sınavı içerisinde sorumlu olduğumuz mevzuat alanını birlikte halledeceğiz. İsterseniz gelin ki bu bizim için çok kıymetli bir yol haritası çizelim. Nedir bu mevzuat? Sevgili arkadaşlar, hukukta mevzuat demek, kafanız karışmasın lütfen, yazılı kaynak anlamındadır. Sorumlu olduğumuz mevzuat başlığı altında bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu ile yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'ndan bahsedeceğiz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu an yürürlükteki anayasası. Anayasanın maddelerinden bahsedeceğiz, genel esaslarından bahsedeceğiz. Değiştirilemeyecek ilk üç maddesini konuşacağız, başlangıç kısmını konuşacağız. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yer alan temel hak ve hürriyetleri açacağız. Sonrasında Cumhuriyet'in, devletin temel organları, yasama, yürütme, yargı ve yürütme içerisinde yer alan idareden bahsedeceğiz. Bakın seksen iki Anayasası'nda çerçevemiz bu. Sonra sırasıyla eğitimle alakalı kanunlarımızla devam edeceğiz. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Bahsedeceğiz bunların detayından ama şöyle en başta şekillensin diye söylüyorum. Temel bir kanundur. İçerisinde bu kanunun genel esaslarından, eğitimin ilkelerinden bahsedeceğiz. İlk öğretimden, okul öncesinden, orta öğretimden, yüksek öğretimden, devletin bu eğitim sürecindeki görev ve sorumluluklarından bahsedeceğiz. Bakın temel bir kanun. Aslında diğer kanunlarda bahsedeceğimiz her şeyin temelini burada atacağız. Sonrasında iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Kanunu'nda ise ilköğretim olarak daraltacağız. İlkokul ve ortaokullardan bahsedeceğiz. Öğrenci sayılarından, öğrencilerin kayıt aşamasından, okula devamından bahsedeceğiz. Ve yedi bin beş yüz yirmi sekiz Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda size, size anlatacağız. Öğretmenlerin bu serüveninde bekleyen sınavlardan, akademide bizi bekleyen durumlardan konuşacağız. Öğretmen atamaları ile ilgili sözleşmeli öğretmenlik, kadroya geçiş, öğretmenlerin görev ve sorumluluklarıyla size, size anlatacağımız bir kanun.
Neden bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'yla başlıyoruz? Sevgili arkadaşlar, şu eğitimle ilgili üç kanunda sıkça atıfta bulunacağımız yönetmelik, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Cumhurbaşkanı kararı, anayasanın ilgili maddeleri, bunlarla ilgili söz söyleyebilmemiz için bin dokuz yüz seksen iki Anayasası aslında burada bizim işimize çok yarayacak. Orada oluşturduğumuz temelle burada bahsedeceğimiz birçok yazılı kaynak ya da maddelerle ilgili daha iyi anlama şansı bulacağız. Sanıyorum yol haritası ile ilgili nereden başlayıp nereye doğru yürüyeceğimizle alakalı biraz olsun fikriniz oldu. Şimdi sırasıyla anayasadan başlayarak akademiye giriş sınavında mevzuat derslerini aktarmaya başlayalım. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.